Polisler gördüğünüz en komik olay neydi? Bir gün her zamanki gibi arabamın içinde bir nöbetteydim. Bu nöbet şehrin kötü ve suç oranı yüksek bir bölgesindeki bir gece nöbetiydi. Arabam normal bir polis arabası değildi. Suçlulardan ele geçirilmiş gizli bir polis arabasıydı. Ve sıradan bir arabadan hiçbir farkı yoktu. Sadece camı koyu siyah kaplanmıştı. İçeriği görmek mümkün değildi. Daha çok bir suçlu arabasına benziyordu. O sıralar bir cinayet zanlısını arıyorduk. Bir süre sonra bir adam etrafta dolanmaya başladı. Arabayı inceliyordu. Çok şüpheli hareketler sergiliyordu. Sonra geri döndü ve arabamın kapısının açık olup olmadığını kontrol etti. Ardından bir alet çıkardı ve arabayı açmaya çalıştı. İçerideki arkadaşıma sessiz olmasını söyledim ve arabanın içinde sakince bekledik. Adam içinde polis olan arabayı çalmaya çalışıyordu ve camlar yüzünden bizi göremiyordu. Silahımı çektim. Camı hafifçe aralayıp "Kıpırdama polis" diye bağırdım. Adam neye uğradığını şaşırdı ve elindeki kapı açma aletini düşürdü. Hemen oradan kaçmaya başladı. Yanımdaki arkadaşım telsizle adamı anons geçip tarif etti. Sokağın ilerisinde bekleyen polis arkadaşlarımız onu yakaladı. Sonradan öğrendik ki bu adam çok büyük bir araba hırsızlığı çetesinin içerisindeymiş. Bizimle işbirliği yaparak tüm çeteyi ele verdi. Bu olay benim için kariyerimin en büyük operasyonlarından biri oldu. Çünkü bir hırsız gelip bir polisin arabasını çalmaya çalışmıştı.